Merhabalar, saygıdeğer Bozüyüklüler. Ben Seyfettin Tıkız, Saadet Partisi Belediye Başkan Adayı. Bugün 27 Mart 2024. Yerel seçimlere 4 gün kaldı. Böyle bir video çekme zorunluluğu hasıl oldu. Şöyle ki, son günlerde kulağımıza Saadet Partisi'nin bir takım başka partileri destekleyeceği konusunda spekülasyonlar yapılıyor. Kulağımıza bazı söylentiler geldi. Bununla alakalı açıklama zaruriyeti hasıl oldu diye düşünüyorum. Bir kere şunu sormak lazım. Sahada birebir, sokak sokak dolaşan, koşturan bir partinin başka bir partiyi destekleme iddiası son derece gülünç ve son derece aşağılık bir iddiadır. Bir kere bunun altını çizmek istiyorum. Buradan şunu anlıyorum aslında. Sahada bizim gibi performans gösteremeyenler, insanlara birebir ulaşamayanlar bizim performansımızdan rahatsız olduğunu anlıyorum. Çünkü biz insanlara birebir dokunuyoruz. Sokak sokak geziyoruz, ev ev geziyoruz. Ziyaret etmediğimiz esnaf, dükkan kalmadı. Böyle bir parti başka bir partiyi niye desteklesin ki? Biz seçim almak için uğraşıyoruz. Ne desteklemesi? Eğer sizin aklınız varsa siz bizi destekleyin. Görün bakın belediyecilik nasıl yapılıyormuş. Siz belediyecilik yaptığınızı mı zannediyorsunuz? Biz sizin yaptığınız belediyeciliği evden çıkmadan yaparız. Biz öyle bir belediyecilik yapacağız ki Allah'ın izniyle hepinizin ağzı açık kalacak. Evet, Bozüyük'ü seviyorsanız, Bozüyük için bir şeyler yapmak istiyorsanız siz bizi destekleyin. Ve görün nasıl bir belediyecilik yapacağız. 80 bin Bozüyüklü'nün hayır duasını almak istiyorsanız siz bizi destekleyin. Evet, kıymetli Bozüyüklüler, biz bütün gücümüzle, bütün maddi manevi gücümüzle sahadayız. Siz de görüyorsunuz zaten. Hemen hemen birçok vatandaşımıza defalarca ulaştık. Sokakta vatandaş denk geliyor. Abi daha önce görüştük. Bu üçüncü görüşümüz, bu beşinci görüşümüz diyen insanlar var. Bu neyi gösteriyor? Bir şey ispat ediyor. Biz durmuyoruz. Biz sürekli sahadayız. Ev ev dolaşıyoruz, sokak sokak dolaşıyoruz ve insanlarımıza ulaşıyoruz. İnsanlarımıza birebir münasebet kuruyoruz. Sizler birebir münasebet kurmaktan acizsiniz. İnsanlar sokağa inemiyorsunuz. Ve bu şekilde bir takım manipülasyonlarla seçim alacağınızı zannediyorsunuz. Yazık. Sizler için sadece üzülüyorum. İnşallah bu seçimi biz alacağız. Allah'ın izniyle öyle hizmetler yapacağız ki hepinizin ağzı açık kalacak. Efendim neymiş? Biz birilerini destekleyecekmişiz. Biz satılık değiliz. Şunu hiç unutmayın.
Saadet Partisi, Milli Görüş'ün tek temsilcisi olan bir partidir. Ve Saadet Partileri satın alacak bir para, bir dünyalı makam henüz icat edilmedi. Bu böyle biline. Eğer biz isteseydik birçok makamlara gelebilirdik. Ama elhamdülillah biz 20 küsur yıldır mücadelemizi onurla devam ettiriyoruz. Ve ölene kadar devam ettireceğiz. Bu böyle biline. Kendisi satılık olanlar bizi de kendileri gibi satılık zannediyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Burada biraz sert bir çıkış yapmak zorunda kaldım ama bu bizim onurumuza dokunuyor. Bu çirkin bir iftiradır. Bu iftiranın sahibine bu iftiraları iade ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.